Demiryolları bir ülkeyi uygarlık ve refah ışıklarıyla aydınlatan kutsal bir meşaledir.
Yeni nesil en büyük cumhuriyetçilik dersini bugünkü öğretmenler topluluğundan ve onların yetiştirecekleri öğretmenlerden alacaktır.
Ben manevi miras olarak hiçbir ayet, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır.
Türk vatandaşının sağlığı ve sağlamlığı her zaman üzerinde durulacak ulusal sorunumuzdur. Çünkü Cumhuriyet, düşünsel, bilimsel ve bedensel bakımlardan güçlü ve yüksek düzeyli koruyucular ister.
Bizim milletimizin adalet düzeyi başka milletlerin adaletinden aşağı kalamaz. Her milletten fazla adaleti sağlamalıyız.
Türk mühendislerinin alnında Cumhuriyet'in istikbalini aydınlatan ışık parıldar.
Biz cahil dediğimiz zaman mektepte okumamış olanları kastetmiyoruz. Kastettiğimiz ilim hakikati bilmektir. Yoksa okumuş olanlardan en büyük cahiller çıktığı gibi hiç okuma bilmeyenlerden de hakikati gören gerçek alimler çıkabilir.
Spor, yalnız beden kabiliyetinin üstünlüğü sayılamaz. İdrak ve zekâ, ahlak da bu işe yardım eder. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Bir millet sanattan ve sanatkardan yoksunsa tam bir hayata malik olamaz.
Bir milletin sanat yeteneği güzel sanatlara verdiği değerle ölçülür. Milletimizin güzel sanatlar sevgisini her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür.
Çalışmadan, yorulmadan, üretmeden rahat yaşamak isteyen toplumlar önce onurlarını, sonra özgürlüklerini, daha sonra bağımsızlık ve geleceklerini kaybederler.
Herkesin polisi kendi vicdanıdır. Fakat polis vicdanı olmayanların karşısındadır.
Basının genel yaşamda ve Cumhuriyetin ilerleme ve gelişmesinde sahip olduğu görevler yüksektir.
Basın milletin müşterek sesidir. Başlı başına bir kuvvet, bir okul, bir öncüdür.
Cumhuriyetin sağlamlaştırılması ve yükseltilmesi hususunda kalem ve fikir sahiplerinin yapacağı hizmet şüphesiz pek geniş ve etkili olur. Bu yoldaki çalışmaların daima beğeni ve takdirle karşılanacağı da şüphesizdir.
Türkiye basını milletin gerçek ses ve iradesinin belirme yeri olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale meydana getirecektir.